Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Muhterem kardeşlerim, Vakıa suresini tanımaya çalışıyoruz. Bir gün gelecek, ölümle hepimizin kıyameti kopacak. Ve yine bir gün gelecek, İsrafil aleyhisselamın sura üfürmesiyle bütün dünyanın, bütün canlıların kıyameti kopacak. O gün geldiği zaman biz de ve bize ait ne varsa sahip olduğumuz her şeyin işini Allah bitirecek. İnsanlar, hayvanlar, cinler ve melekler, Allah'tan başka hayat sahibi ne varsa Allah hepsinin canını alacak. Muhterem kardeşlerim, bugün dünyadayken bana ait dediğimiz, benim diye iddia ettiğimiz bilgimiz, tecrübemiz, mallarımız, mülklerimiz, evlatlarımız, çoluk çocuğumuz, evlerimiz, arabalarımız, cebimizdeki paradan bankadaki hesaplara kadar A'dan Z'ye her şey fonksiyonunu kaybedecek, her şeyin işi bitecek. O gün geldiği zaman dağlar veya dağ gibi görünen, ulaşılamaz zannedilenler, yıkılmaz ya da sarsılmaz denilenler, gücü elinde tutanlar, Allah hepsini toz toprak edecek. O gün güneş defteri dürülecek, işi bitirecek. Ve o gün güneş gibi yıldızı parlayanlar, siyasi anlamda güneş gibi yıldızı parlayanlar, sanat dünyasının yıldızları, hepsinin Allah ışığını alacak, hepsini söndürecek, hepsini Allah paramparça edecek. Ve sonra yepyeni bir yer yaratılacak. Dümdüz bir yer, adı mahşer meydanı. Cehennem getirilmiştir, cennet hazırlanmıştır, mizan kurulmuştur, melekler yeniden yaratılmıştır. Ve insanlar yeniden yaratılacak. İnsanlar üç sınıf olacak. Bilelim ki biz de bu üç sınıftan birisi olacağız. Birinci grup bahtiyar olanlar, kitaplarını sağlarından alanlar, dünyadayken Müslümanca bir hayat yaşayanlar, vurdum duymaz yaşamayanlar, hayatın gayesini anlamış olanlar, kitap ve sünnete göre bir ömür tüketenler, onlar o gün kitaplarını sağlarından alıp cennete uçacaklar. Allah hepimizi onlardan etsin. İkinci bir grup daha var ki onlar kitaplarını sollarından alanlar. Bu hayatın gayesini anlamamışlar. Kulluk için, imtihan için geldiklerini unutmuşlar. Hayvanlar gibi bir hayat yaşamışlar. Hayatın zevki için yaşamışlar. Hayatlarında kitap olmamış, sünnet yokmuş. Allah ve peygamber bunlardan uzak yaşamışlar ve kitaplarını sollarından alıp cehennemi boylamışlar. Yazıklar olsun onlara. Allah bizi onlardan etmesin.
Üçüncü bir grup daha var ki sabikun olanlar, öncü olanlar, önde olanlar. Bunlar kitaplarını sağlarından alanlardan daha üstün bir konumda. Müsned'de geçen hadis-i şerifin ifadesine göre onlar o gün hesapsız cennete gidecekler. Cenneti kaybetme gibi bir korkular olmayacak. Acaba cehenneme düşer miyiz? Böyle bir endişeleri olmayacak. Sabikun olanlar. Müslümanlığın her anında ve her alanında Allah bizden namaz mı istedi, oruç mu istedi? Allah mal verdi, sadaka ve zekat mı ver dedi? Hayatın hangi alanında olursa olsun en önde Müslümanlığı yaşamaya çalışanlar, hayır ve kulluk konusunda en önde olanlar, çığır açanlar, iyiliğin başlatıcısı olanlar, o gün onlar zirveye oynayanlardır. O gün onlar kıyamet gününde en üstün mertebede olanlardır. Allah bizi onlardan etsin ve inşallah devam ediyoruz. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bu ümmetin Yusuf'udur diye nitelendirdiği yüzü güzel, sözü güzel bir sahabi Cerir bin Abdullah radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki, bir gün öğle vaktine yakındı. Allah Resulü aleyhisselamla beraber mescitte oturuyorduk. O sırada mescidin kapısından bir grup Mudar kabilesinden insan içeriye girdi. Döndük bir de baktık ki o kadar fakir ve yoksullardı ki üzerlerinde neredeyse elbise bile yok denecek kadardı. Bir parça bezi bulmuşlar, bezin ortasını delmişler, başlarından geçirmişler. Başka üzerlerinde hiçbir şey yok. Aç ve susuz oldukları, yoksul ve gariban oldukları her hallerinden belliydi. Perişan bir vaziyetteydiler. Allah Resulü Aleyhisselam onların bu halini görünce yüzünün rengi değişti. Hemen ayağa kalktı. Bir oraya gitti, bir buraya geldi. Allah Resulü Aleyhisselam rahmet peygamberiydi. Komşusu açken kendisi rahat bir şekilde oturamazdı, yatamazdı. Hemen emir buyurdu. Ey Bilal, ezan oku. Hazreti Bilal ezan okudu. İnsanlar işlerini güçlerini bırakıp mescide geldiler. Allah Resulü Aleyhisselam namaz kıldırdı. Sonra hutbeye çıktı. Çok tesirli bir konuşma yaptı ve şöyle buyurdu. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, ben de müminim diyenler, Allah ve elçisine itaat edeceğim diyenler. İttekullah, Allah'tan korkun. Müslümanca bir hayat yaşayın. Vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad. Herkes yarına ne gönderdiğine baksın. Ey insanlar, yarına ne gönderiyorsunuz? Ahirete ne gönderiyorsunuz? Bakın kardeşleriniz gelmiş. Üzerlerinde bir parça elbise bile yok. Açlar, yoksullar, fakirler. Siz ne yapıyorsunuz onlar için?
Muhterem kardeşlerim, aynı soruyu bugün biz kendimize sormak zorundayız. Biz ne gönderiyoruz ahirete? Yeniden diriliş gününde karşımıza çıkacak neler hazırlıyoruz? Bugün küfür devletlerinin ablukası altında olan Afrika, Yemen, İdlib, Suriye veya dünyanın dört bir tarafındaki yoksul ve perişan bir vaziyette yaşamak zorunda bırakılan Müslüman kardeşlerimiz için biz neler yapıyoruz? Bunu kendimize sormak zorundayız. Onlar için ya da kendimiz için ne gönderiyoruz? Ahirete ne gibi yatırım yapıyoruz? Veya çok uzağa gitmeyelim. Hangi şehirdeyseniz o şehrin en kenar semtlerinde kocası tarafından terk edilmiş, üç beş çocuğuyla garip ve zavallı bir durumda geçinmeye çalışan, insanların el uzatmadığı, yoksulluk ve sefaletin boğazlara dayandığı bir hayatı yaşamaya mahkum edilen o dul kadınlar için biz neler yapıyoruz? Veya ana babası ölmüş, yakınları tarafından koruma altına alınmış ama boynu bükük ve perişan bir vaziyette olan veya yoksul bir hayat yaşamaya mahkum edilen yetimler için, öksüzler için, garibanlar için, yoksullar için biz ne yapıyoruz, ne gönderiyoruz? وَلْتَنْزُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Yeniden dirilişe, ahirete ne gönderiyoruz? Allah Resulü Aleyhisselam Haşr suresindeki bu ayetle insanlara hitap etti ve devamla şöyle buyurdu. Ey insanlar! Herkes dinarından ve dirheminden, altınından ve gümüşünden, elbisesinden ve yiyeceğinden ve hatta hiçbir şeyi olmayan bir hurma mı buldu? Onun yarısını kopartsın ve Allah için getirsin. Allah Resulü Aleyhisselam daha sözleri bitmemişti ki ensardan bir adam kaldıramayacağı kadar büyük bir çuvalla mescidin kapısında görüldü. En önde bu başlatmıştı. Allah Resulü Aleyhisselam'ın ne demek istediğini çok iyi anlamıştı ve hemen gidip bulduklarını getirmişti. İnsanlar o adamı görünce hemen dükkanlarına koştular, evlerine koştular. Ne buldularsa aldı getirdiler ve çok kısa bir süre içinde yiyecekten ve giyecekten iki yığın oluştuğunu gördük. Allah Resulü Aleyhisselam bu manzarayı görünce yüzü ay gibi, güneş gibi parlıyordu. Tebessüm etti, çok hoşuna gitmişti ve sonra şöyle buyurdu. Dikkat edin, kim İslam'da iyi bir şeye öncülük yaparsa o öncülük yaptığı şeyin sevabını zaten alır. Ama o yoldan gidenlerin sevaplarından da bir pay vardır. Ensardan olan o yiğit sahabi herkesten önce davranmıştı. Çığır açmıştı. İnsanlar daha Allah Resulü Aleyhisselam'ı dinlerlerken bu sahabe ne yapması gerektiğini çok iyi anlamış ve gereğini yerine getirmişti.
İnsanlar onu görmüşler ve evlerinden, iş yerlerinden Allah yolunda infak edecekleri şeyleri getirmişlerdi. O yoldan gidenlerin sevaplarından da o ensardan olan zat payını almıştı. Muhterem kardeşlerim, وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ Vakıa suresini anlamaya çalışıyoruz. Öncüler ki ne öncüler? Onlar zirveye oynayanlardır. Onlar herkesten önce adım atanlardır. Onlar Allah'ın dini için, Müslümanlığı yaşayabilmek için, Allah'ın elçisini memnun edebilmek için herkesten önce fedakarlık yapan yiğitlerdir. Onlar aslan payını alanlardır. Onlar en yüce mertebede olanlardır. Yıl iki bin yirmi ve bugün imtihan yerinde biz varız. Kendimizi yoklamamız gerekiyor. Nasıl bir hayat yaşıyoruz? Neye göre yaşıyoruz? Bizim için öncelikli olan, önemli olanlar listesinde neler var? Muhterem kardeşlerim, eğer Allah'ı memnun etme adına, Muhammed Aleyhisselam'ı sevindirme adına, Allah ve elçisinin rızasını kazanma adına biz bir gayretin içinde değilsek bu hayatın hesabını veremeyiz. Gecesiyle gündüzüyle biz başımızı iki elimizin arasına alıp yeniden kendimizi hesaba çekip sorgulamak zorundayız. Hangi değerler üzerine yaşıyoruz? Ne için yaşıyoruz? Ve biz nereye gidiyoruz? Muhterem kardeşlerim, eğer bu yaşadığımız hayatın sonu cennetle bitmeyecekse, eğer biz kitabını sağlarından alanlardan veya öncülerden, Allah'ın dini için yarış yapanlardan değilsek, bilelim ki başka bir yer kalmıyor. Allah muhafaza, kitabını sollarından alıp cehenneme yuvarlananların grubu geride kalıyor. Allah hepimizi muhafaza etsin. Peki kitabını sağlarından alanlar veya zirveye oynayanlar, Müslümanlıkta, mümin olmada en önde olanların mükafatı nelerdir? İnşallah Vakıa suresinin on birinci ayetinden itibaren Allah bunu anlatacak. Siz şu dünya hayatında eğer benim istediğim gibi bir ömür tüketirseniz ben size şunları şunları vereceğim diyecek. İnşallah bundan sonraki bölümde bakalım cennette kitabını sağlarından alanların mükafatı neymiş, onları neler bekliyormuş, öncü olanların mükafatı nelermiş, İnşallah hep beraber okuyacağız, anlamaya çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatih.